Sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'dayız. Arkadaşlar bugün size hapse girdiniz ama nasıl çıkacağınızı göstereceğim. Hadi geçelim. Şimdi bir tane hücreye giriyorum. Şimdi kapıyı da örterim. Arkadaşlar ilk önce birinci bu. Gördüğünüz gibi. İkinci yeri göstereceğim. Tepeye çıkıyorsunuz. Ardından buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz yer. Buradan şuraya doğru gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıktınız. Ama orada gizli bir yer daha var. Şimdi oraya gireceğim. Oyunda da hep başka birileri var. Hiç Türk yok herhalde. Arkadaşlar bu arada karakterimi ilk defa görüyorsunuz. Güzel mi yorumlara? Arkadaşlar Arkadaşlar geri geldim. Buradan gidiyoruz ama benim bir el fenere ihtiyacım var. Şimdi nerede o? Burada. Bu muydu ki? Heh, bu. Gördüğünüz gibi içerisi böyle. Şimdi bu, du bu duvarlara yapışarak gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Girdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buradan böyle gidip buraya geliyoruz. Burası gizemli bu arada. Size gizemli yerlerde göstereceğim. Şuradaki gördüğünüz kartı alıyorsunuz. Şimdi buradan geri çıkmak için hemen reset yapacağım. Merak etmeyin, bu kart gitmiyor. Heh. Geri geldik arkadaşlar. Şimdi bir araba çıkaracağım. Motor olabilir. Şimdi ışığımızı açıp gidelim. Orada görüşürüz. Arkadaşlar geldik burası. Hemen motoru silelim. Bu kart arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya açıyoruz. Burada şifre falan soruyor. Onu da diğerki videolarda göstereceğim. Ama arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve daha çok şey gönderirim. Bugünkü videodan bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla.